Arkadaşlar bugün yaptığım ojenin aynısının mavisini kendime yapıyorum. Arkadaşlar şuna bakın, daha alt katı bile mükemmel gözüktü. Arkadaşlar çok belli olmuyor ama buraya mavi sim sürdüm. Buranın da ucuna sürdüm. Arkadaşlar bakın burasını böyle benekli yaptım. Burayı böyle yaptım. Bir de burası böyle kalp gibi gözükmedi mi arkadaşlar? Çok tatlı gözüktü. Çok güzel. Şimdi sadece baş parmak kaldı. Arkadaşlar burasını da böyle yaptım. Çok güzel oldu. Böyle kış temalı gibi oldu. Şimdi aynısını öbür elime yapacağım. Ya arkadaşlar öbür elimdeki galiba daha kötü olacak. Şimdi sol elimle yapacağım için ve solak olmadığım için çok zor yapıyorum. Zar zor da olsa arkadaşlar sol elimle tabanı yani ojeyi sürebildim. Ama tabii ki çok zor oldu. Şimdi desenleri nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bence bu simler çok da fena olmadı. Bakın ya şöyle. Arkadaşlar şu an acı bir kayıp yaşadık. Bu tırnağıma sürmeye çalışırken çok kötü oldu ve çıkarmaya çalışırken bakar mısınız? Berbat oldu. Şimdi hepsini çıkarıp tekrar süreceğim. Ya arkadaşlar sürdüm çıkardım. Sonra bir daha sürmeye çalıştım. Yine aynısı oldu. Ben bu tırnağı beceremiyorum. Hadi bakayım inşallah bu sefer güzel sürebileceğim. Bu arada öbürlerini bitirdim. Tek bu kaldı. Deneme 3 ya da 4'teyiz. Umarım artık başaracağız. Yani arkadaşlar hadi Selin kötü olsun bir şey olmaz yani falan diyorsunuz ama yok yani hepsinin güzel olması gerek. Ya çıldıracağım, çok kötü oldu. Evde de her zaman aseton olur. Bugün aseton bulamadım. Neyse artık aseton bulursam düzeltirim ama zaten elini yıkadıkça geçiyor etten. Böyle garip bir şeyler oldu. O zaman görüşürüz. Bu arada daha çok pembe ojeyi mi yoksa mavi ojeyi mi sevdiğinizi yorumlara yazın.